Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oda vlogu yapacağız arkadaşlar. Birkaç kişi sormuştu bana, DM'den mesaj gelmişti. Odanı gösterir misin ne? Bugün odamı ve ekipmanlarımı göstereceğim arkadaşlar. Oda turu olacak bu. Öncelikle kapıdan başlayalım. Kapıya buradan girdikten sonra şöyle bir manzarayla karşılıyorsunuz. İlk önce odada şöyle bir gardırop var, beyaz bir. Onun yanında şifonyer var. Burada pencere var. Burada masam var, zaten videolarda arka planda görmüş olduğunuz. Burada yatağım var arkadaşlar. Şöyle girdikten sonra şöyle bir şey görüyorsunuz. Ve şu anda da bu videoyu arkadaşlar değişik bir sistemle çekiyorum ben aslında. Bunun fotoğrafını ekleyeceğim birazdan videoya. Benim küçük bir aksiyon kameram vardı. Life Silver. Bunu hiç kullanamıyordum. Çünkü sesi, mikrofonu çok kötü. Mikrofon için farklı bir telefondan ses kaydediyordum. Onu da böyle sürekli elimde dolaştırmam gerekiyordu. O da benim için zor oluyordu bu tarz videolarda, masa başında çekmediğim vlog tarzı videolarda. Küçük el tripoduma, küçük ahtapot tripodum var benim. Onu doladım. Zaten fotoğrafını <laughs> görüyorsunuz. Telefonu da ona tutturdum. Hem yüzüme flaşını vuruyorum hem de ses kaydını oradan alıyorum. Bayağı 1000 IQ olarak bir şey yaptım arkadaşlar. Ve ben odamın şeklini değiştirdim. Aslında şu görmüş olduğunuz yatak arkadaşlar buradaydı. Burada böyle duruyordu. Şifonyer buradaydı. Gardırop da buradaydı arkadaşlar. Masa yine buradaydı. Ama şeklini beğenmediğim için bu şekilde yaptım ve bayağı bir alan açıldı. Neyse şöyle yavaş yavaş bir göstereyim. Burada önce gardırobun, şifonyerin üzerinde işte koltuk altı deodorantları ve parfümler var. Şu bilgisayar camı silmek için, göz silmek için, göz silmek için ama gözlük silmek için bayağı güzel. Burada cüzdanım var. Annem, babam, ablamın fotoğrafı var. Ablamın bebekliği bu. Burada eski oyuncaklarım var. Bunlar güzel. Burada güzel bir kulaklık var. Kafa üstü. Gerçekten güzel bir kulaklık. Burada işte aksiyon kamerasından ve babamın telefonun kutusu var. O neden burada bilmiyorum. Burada bir <laughs> soda şişesi kalmış. Burada şöyle bir Beşiktaş'ta poster var. Bu da gerçekten güzel bayağı bir. Dolabın üstü çok karışık. Yatak var. <laughs> Yatağın arkasını bir göstermem lazım aslında size benim. Burası böyle değişik bir yer. Vallahi burası bayağı değişik bir yer arkadaşlar. Abo. Kameranın geniş açısını aldım. Telefonu bile görüyor lan. Ha, tamam neyse. İnşallah videoda fazla <laughs> çıkmamıştır telefon. Neyse burada işte dumbbell'ım var. Bar setim falan var arkadaşlar. Sonrasında en çok vakit geçirdiğim yer odamdaki şu posterler var. Bunları ablamlar aldı. Burada raflar var. Bunları ben boyadım. Bu rafları kırmızı ve maviye. Arka planda renkli gözüksün diye. Burada yine eski oyuncaklarım var. Şu arabayla çok oynardım. Şu arabayı yine ablamın ondan aldım. <laughs> Şu arkadaki fotoğraf makinesi güzel. Şurada dedemin fotoğrafı var. At. Bunlarla ben küçükken bayağı bir oynardım. Ondan sonra masamı göstereyim şu şekilde sizlere arkadaşlar.
Burada kitaplarım var, okuma kitaplarım falan var. Şuna derseniz şurada bakın bir ahşap bir şey var, görüyor musunuz masanın üstünde duran siyah. Onun parçaları, o gerçekten güzel kokuyordu. Gece yatarken güzel ses versin diye, ses versin ama koku versin diye onu oraya koydum. Yani masam bu şekilde, ufak bir L kısmı var. Buraya bakın kulaklıklarımı, kart okuyucumu falan koyabiliyorum. Güzel. O yüzden şöyle giriyoruz buraya. Burada bir adet arkadaşlar bilgisayar, videolarımı montajladığım MacBook Air 2017 model bir MacBook Air var burada. Şöyle ses sistemim, hoparlörleri var. Tuz var. Bu güzel, faydalı. Yine uyurken yatakta durması güzel oluyor. Burada dediğim gibi kitaplar. Burada benim ilk Android telefonum var. Bir el dezenfektanı var küçük boyda. Şu var, bunu yeni aldım. Bu biraz sıkıntılı geldi bana. Bu hepsi buradan aldım. Bakın şurası falan kırık gibi biraz. Tam oturmuyor. Delikler tam böyle birbirinin karşılığına gelmiyor. Gerçekten uğraştım baya. Mesela o sol tarafı takıyorsunuz, arkasından atıyor. Arkasını takıyorsun, farklı bir yerden atıyor. En sonunda şöyle koydum ama benim bunu alma amacım odamdaki ıvır zıvırı toplamasını istediğim içindi. Ve bunu gerçekten güzel yaptı. Şurada bakın bir üçlü priz var. Bu da güzel. Buradan telefonumu falan şarj edebiliyorum rahat bir şekilde. Yani bu yönden güzel ama fazla eğlemiyorum. Çok sağlam değil. Altında A4 kağıtlar var bunun. Ders çalışırken falan güzel oluyor ve masa toplu duruyor bu sayede. Masa gerçekten bayağı büyük. Ama böyle her yere dağılıyordu. Şu alt mesela çok dağılıyordu. Buraya kağıtları koyuyordum, kitapları falan koydum. Çok dağılıyordu. Güzel oldu. Onu topladı. Ondan sonra şurada kullanmış olduğum telefonum var zaten, iPhone SE. Bununla ilgili çok video çektik. Birkaç tane daha video çekerim ben her türlü. Buradakilerden bahsedeyim size. Burada şöyle bir tespih var. Bunu bir abim yapmıştı. Eski telefonum var. Xiaomi. Bilgisayarımın şarj aleti var. Bir sürü ıvır zıvır kamera kablosu var. Telefon şarj aletleri var. Burada bir adet vesikalığımız var. Bu benim ehliyet için çekilmiş olduğum vesikalık yüksek ihtimalle. Şurada yukarıda kalemlik var. Fotoğraflar var. Şöyle görüyorsunuz. Annem, ben, babam, ablam. Bunlar burada duruyor. Telefonu şöyle koyayım. Bakın böyle. Yani bayağı bir dağınıklığı topluyor. Normalde şu telefonlar, şarj aleti falan burada duruyordu. Burada duruyordu. Buralara koyuyordum. Buralara kitapları koyuyordum falan.
Kötü bir şekilde dağınık duruyordu onlar. Bu şekilde olması gerçekten çok daha güzel oldu. Şu geniş açıdayken kamera galiba telefon köşeden çıkıyor. Yani böyle bir oda video yapmak istedim. Şöyle tekrardan göstereyim. Hem ekipmanlarımı görmüş oldunuz, videolarımı nasıl çekmiş olduğumu gördünüz. İsterseniz videoları daha detaylı nasıl çekiyorum, işte nasıl montajlıyorum, onlarla ilgili bir video yapabilirim size arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Yaşam <laughs> alanımı göstermiş oldum sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.